Oğlum ben burada nasıl döndüreceğim bunu? Arka kalacak yalnız. Arka biraz değecek, yapacak bir şey yok abi. O demire azıcık değdireceğiz herhalde. Herkese selamın aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir E T S iki videosuna hepiniz hoş geldiniz. Paris haritasında ara sokakların bulunduğu, dar yolların bulunduğu, araçların saçma sapan park ettiği zorlu haritada, gerçek tırcıların geçebildiği haritada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açıklama kısmında bir önceki bölümler var. Mutlaka izleyin. Üçüncü bölümdeyiz şu an. Gerçekten harita çok zorlu. Acemiler lütfen denemesin, sadece izlesinler. Kendine güvenenler, ben geçerim, yıllardır E T S oynuyorum diyenler bu haritayı deneyebilirsiniz ama sokaklar gerçekten çok zor. Şöyle bir göstereyim. Bakın buraların hepsi ara sokak, cadde, arabalar park ediyor buralara. Dönerken sıkıntılar yaşanıyor bayağı bir. Zaten göreceksiniz şimdi. Hatta şöyle gidelim bak, şuradan değil de. Ha şöyle gidelim ya. Tamam, şöyle ara sokaklardan götüreyim sizi istiyorum genelde. Aracımız Volvo. Farklı araçlar kullanmaya çalışıyorum sürekli. Bak Volvo'nun şurada lambaları yanıyor muydu abi? Baksanıza. Böyle bir olay var ama bug mı bu bilmiyorum. Böyle bir şey yanıyor burada. Allah Allah bak. Bak burada far yanıyor abi, ilginç. Allah Allah, bir garip. Haydi bakalım yavaştan çıkalım. Eski kasa Volvo sürmeyeli de bayağı bir oldu bu arada. Bu Volvo'da bir sıkıntı var ama ya bence. Neyse bilemedim. Şimdi buradan çıkacağız. Bak görüyor musun abi? Buralara park etmişler. Geçeceğiz bir şekilde, geçeceğiz sağdan soldan. Şimdi buradan sağ yapacağız. Bakalım gelen giden inşallah yoktur. Hop, yanlış vites. Heh. Evet geldik abi benim dönüşe. Şu anlık iyi ve hızlı gidiyorum. Hakkını veriyorum şu an ha. Yolumuz uzun. beş kilometrelik bir mesafem var ama bu birebir ölçekli olduğu için uzun sürüyor gitmesi, onu söyleyeyim buradan. Şöyle bir korna öttürelim geçerken.
Gelen giden yok gibi. Evet. Biraz daha geniş bir caddeye çıktık. Mahalle sokaklarından gidiyoruz böyle ya. Vallahi. Apartmanların arasından geçiyoruz. Ha, buradan döneceğiz sandım ben. Bak. İnsanın kafası karışıyor işte, görüyorsun değil mi? Bir sonrakinden şuradan dönecekmişiz. Şu navigasyonu yaklaştırayım bir tık daha. Nasıl olsa yavaş gidiyoruz hep. Volvo'nun müthiş turbo sesi. Ben bayılıyorum abi. Bu turbo sesini de arttırdım biraz. Arkadaşlar güzel bir beğeni atıyoruz. Devamını atacağım tabii ki de. Ama lütfen izliyoruz, beğeni atmıyoruz. Lütfen beğeni atalım. Böyle sizlere değişik videolar, değişik haritalar paylaşıyorum. Haberiniz olmuyor böyle haritalardan. Herkes genelde Truckers M P oynadığı için beni izleyen. E ben de oynuyorum. Ama böyle haritalarda kendimizi test ediyoruz. Ne kadar iyiyiz, ne kadar viraj dönebiliyoruz. Unuttuk abi bunları. Truckers M P'de yarış yapar gibi sürüyoruz çünkü maalesef. Öyle bir durum içerisindeyiz. Tonajlı yük götürmüyoruz kolay kolay. Bak bak nasıl döndü, helal olsun. Gelen yok. Dön. Sonra buradan bir daha dön. Sonra buradan bir daha dön. Açıktan döneceğiz mecbur. İyi, bugün sokaklar biraz sakin. Çok fazla gelen giden yok. Süremiyoruz abi, ne yapayım. Öyle bir kilitleniyor ki trafik. Karşıdan gelen oluyor. Onlar da kilitliyor trafiği. Evet, meydana geldik. Buradan sonrası da ayrı bir zor. Burada diğer tarafa geçtik şimdi. Diğer taraftaki yollar daha dar. Daha çok park eden araç var burada. Öyle diye hatırlıyorum. Diğer bölümlerde buralardan gelmiş miydik? Benziyor oğlum, her yer birbirine benziyor. Gelmemişiz. Baksana daha yeni sarı oluyor yerler. Oo dur, geçiyoruz mu? Ne güzel olmuş lan buralar. Bak buralara falan giriliyor, gördünüz mü? Yan tarafta dar bir sokak vardı. Giriliyor oralara. Yük getirirsek gireceğiz. Arkadaşlarınızla oynayın abi bunları.
Nereye geldim? Oğlum şu haritayı büyütünce hiçbir şey gözükmüyor. Bak burası sokak ha, buraya giriliyor. Oğlum şaka mı orası? Nasıl sokak olabilir? Ana bak buralar yol bak. Buralara hep giriliyor bak bak. Abi caddelere bak lan, minik minik. Ben yine iyi yol rota işaretlemişim ha vallahi bak. Böyle cadde mi olur oğlum? Göstereyim size ben orayı. Bak bak buraya giriliyor ha, burası bildiğiniz buradan tır geçiyor. Bak görüyor musun? Burayı oğlum burayı nasıl yapmışlar böyle? Bildiğiniz yol burası. Tır geçiyor abi. Bana bir yol ver. En sevdiğim. Tam böyle yaklaşırken yanıyor ya şu durdurmadan yeşil beni. Müthiş. Oo, buradan nereden geçiyoruz? Bari bir yerden geçeceğiz. Nerelere geldim abi? Nereden geçiyorum oğlum? Bura nere? Yola bak. Çok ilginç. Oğlum burası nasıl bir şey ya? Nasıl bir yol <laughs> bağlantısı? Şuradan tır geçiriyorum. Ha buradan karşıya mı gireceğim bir de? Dur buradan mı? Yok bura değil. Buradan burası çıkmaz herhalde. Şuradan gireceğiz galiba. Buradan sola gireceğim. Ha bu da dönmeye çalışıyor. Bekliyoruz abi şu anda bize yol vermelerini. Bunlar geçerse. Bak işte bunlar saçma yani. Mesela bu böyle duruyor. Bu burada gidemiyor. Alıyorum abi arkadan. Hatta şöyle geçebildik mi? Geçemedim abi adamı. Neyse açıktan alacağım. Oo darmış zaten bura bayağı. Evet. İşte böyle yollardan geçiyoruz abi. Görüyorsunuz. Tırcılık zor. Bir de buraya mı döneceğiz şimdi? Tamam burası da oldu. Oğlum buralara şöyle koymayın şu arabaları diyorum size.
Bak alt taba attı, görüyor musun? Bazen yapıyor bunu. Neden yapıyor bilmiyorum. Kendi kendine böyle bir şeyler oluyor. Çok kastı burası. Oğlum ben burada nasıl döndüreceğim bunu? Arka kalacak yalnız. Arka biraz değecek, yapacak bir şey yok abi. O demire azıcık değdireceğiz herhalde. Değdirmedim. Valla ah. Nereye çarptım lan? Ama bak çarpmadı, bunu şey koymuş adam. Hani bunun pikseli sıkıntılı. Yani gör-, görünmeyen pikseline çarptım. Anlatabildim değil mi? Ya ben çarpmadım bir yere. Yine güzel döndüm bence. Bakın görüyorsunuz abi sokakları. Tesla mı lan o? Vallahi Tesla var ha. Buradan sola dönsem nereye gider? Bakayım. Buradan böyle. Buradan da gidebiliriz. Hadi buradan gideyim. Biraz zorlu olsun. Sizler için. Tesla. Allah alırım anahtarını ha. Çekil lan. Tamam geçiyorum geçiyorum. Tamam he, aynen park edin abi, sorun yok. Sorun yok. Bu yol daha güzel. Yol yapım çalışması var. Bina mı yapıyorlar? Bina yapıyorlarmış. Hop. Karşı cadde de kalabalık. Gelen yok. Tamam. Paris'te tırcı olmak al. Kolay değil oğlum. Oo! Nasıl döneceğim burayı? Bura bizim şeye benziyor ya. Balçova'ya benziyor abi. Döndüm galiba. Dur lan bekle. Nereye çarptık? Bir yere çarpmadık. Tamam, tümseyi de şöyle geçtik. Şöyle göstereyim bak, tümsekleri güzel ayarlamış adam. Şöyle yavaş yavaş geçiyorsunuz. Tümsek koymuş adam. Oğlum zaten ara sokakta yavaş gidiyor, sakin. Firmaya da geldim sayılır.
Yollar kısa. iki üç kilometre ama işte uzun sürüyor. Söylemek istediğim olay bu. Önceki bölümleri izlediyseniz zaten anlamışsınızdır. Yeni izleyenler olabilir aramızda. Tamam, ben beklerim. Hadi oğlum. Bakalım neresi? Burası galiba. Aynen burasıymış. Geldik. Ben şurası sandım. Şurada bir park etmiş araba var çünkü. Hadi abicim, hadi abicim. Eyvallah. Bak şurada araba var ya siyah, ben orası sandım. Oo, bu firma yüklenmemiş oğlum. İşte ufak tefek böyle hatalar görebilirsiniz oyunda. Bakayım aşağı düşüyoruz mu? Ha yok, geldi şimdi. Tahmin ettim ya. Böyle bazen grafiksel problemler olabiliyor. Arkadaşlar videoya güzel bir beğeni bekliyorum sizlerden. Devamı gelecek. Ben bayıldım bu haritaya. Gerçekten bol bol oynayacağım. Ara sokakların bulunduğu zorlu bir harita. Sadece böyle usta tırcılar yapabiliyor bunu. Güzel bir beğeni bekliyorum. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.